Bak gördün mü? Öyle olmadı işte. Doğalgaz dedin, elektrik tasarrufu dedin, kısarız dedin. Ne oldu? Spa Cüneyt İstanbul'da kaldı. Şimdi doğalgaz boş boşuna yanacak.
Ya enişte hep topu 2-3 gün kalıp döneceğiz zaten.
Bana bak. İyice anladınız değil mi? Bu Koptagel benim büyük oğlan olarak oraya geliyor ha. Eğer biriniz ağzınızdan kaçırıp da Ferit'in büyük oğlum olduğu ortaya çıkarsa rezil oluruz ha. Ona göre. Anladın mı sen de?
Neyi anladın mı ya?
Bak ya bak. Kız şunu da öyle dinle.
<laughs> Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum ya. Ama sen de 100 kere söyledin babacan ha.
Bak bir de bacanak diyor ya.
Tamam babacığım. Amca size baba diyebilir miyim?
Gülme lan.
Enişte, şimdi Koptagel bana teyze mi diyecek?
Yok amca diyecek. Tabii ki teyze diyecek. Bana bakın. Sakın aranızdaki aşna fişne durumunu kimse çakmasın ha.
Tamam babacığım, ben çaktırtmam, hiç merak etme.
Niye Koptagel? Senin aklında bir şey mi var yoksa?
Elmasım aşk olsun, ben senden başka kimseye şey etmem yani.
Ferit sen ne yapıyorsun oğlum?
Telefon üstünden internete bağlanıyorum baba.
Sebep?
Hiç öyle can sıkıntısı işte.
İyice anladın mı ne demek istediğimi?
Anladım. Eniştem abim oldu işte.
Hah. Tamam. Aferin. Yaz bakayım oradan. Cüneyt'e yaz, Cüneyt'e yaz. Doğalgazı çok fazla kullanmasın, tamam mı? Sadece kendi olduğu odayı yaksın, geri kalan bütün vanaları kapatsın, kapatsın.
Tamam baba. Hemen yazıyorum.
Aferin.
Aba kız, seninki online oldu.
Öyle mi? Dur kız. Dur azıcık şundan dalga geçelim.
Beni aramaya başladın mı?
Evet başladım. İstanbul küçük. Nasılsa bulurum seni. Küçük diyor ya. Aa.
Demek İstanbul küçük. Merak ediyorum, bul bakalım beni. Nasıl buluyorsan.
En geç bu akşama kadar bulurum seni dedim. İstanbul bana küçük. Aa. Ay bu kendi kendine nesine güveniyor anlamadım. Zavallı vallahi.
Evden dışarı çıkmam bugün.
Gelir evinde bulurum. Hı.
Çok komiksin.
Bekle beni. Gelip bulacağım seni. Yalnız seni bulduğumda sen de bana beni dinleyeceğine dair söz vereceksin. <laughs> Salak bu ya. Vallahi salak. Bak ne yazam hindi bak. Tabii. Sen beni bul, ben seni bir sene dinlerim.
Tabii tabii. Sen beni bul, ben seni bir sene dinlerim.
Allah Allah, kim arıyor ya? Bir dakika dur, sessiz olun, Bay Fikri arıyor. Alo.
Düzgün, biz yola çıktık geliyoruz. Akşama doğru orada oluruz. Yarın sabah da gider tabuda işimizi hallederiz, tamam mı?
Tamam tamam olur, gelin gelin buyurun gelin. Bana bak bir şey soracağım. Büyük olan da geliyor mu?
Tabii tabii. Büyük oğlan, Baldız, küçük oğlan, ben hepimiz geliyoruz.
İyi iyi, hadi gelin bakalım, gelin. Dikkatli gelin. Bana bak, bu girişte radar vardır, dikkat edin ha, yakalanmam.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Ne oluyor oğlum?
Bay Fikri aradı. Buraya geliyorlarmış da yarın da tapuya geçeceğiz.
Büyük oğlan mı dedin?
Ya büyük olan.
O da mı gelip duru?
Ya geliyormuş.
Abo! Oo. Allah! Allah!
Nine? Ne oluyor lan bu karıya? Büyük oğlanın adını duydun mu koşturup duru.
Üstüne gitmem, bugünlerde eserekli biraz.
Allah ben ne edeceğim? Allah ben ne edeceğim? Ben ne edeceğim? Allah ben ne edeceğim? Ben ne edeceğim? Ben ne edeceğim? Annesi gelip durular. Zamanında ben çok büyük günah ettim. Çok büyük. Tövbe ettim öyle. İçimde dert kalıverdi. Bana bak, bana bak. Bu köyde zamanında ne oldu bilip durun. He? Sen bilin ya. Ben ne edeceğim?